<laughs> Başladım baba. Baba dur! YouTuber girişi yapman gerekiyor.
Ne diyeceğim? YouTuber giriş. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz Allah için. Bugünkü yarış pardon, bu pardon, bugünkü programımızda, <laughs> bugünkü oyunumuzda oyun yapacağız.
Oyun mu?
Toprak varmış.
<laughs> Ya karakter yapacaksın.
Ben varmış. Ben varmış.
Baba karakter yapacaksın.
Nerede bizim karakter? Nereye gitti?
Baba baba da işte. Baba kısmında baba yazıyor.
Heh, baba. Başlıyoruz.
İnşallah baba.
Body'ye giriyoruz. Kafaya giriyoruz.
Baba.
Ne? Bu ne? Niye burada bir şey görünmüyor?
İşte mi? <laughs> Çünkü görünmüyor orada.
Bu sırıtıyor.
<laughs> Baba.
Tamam.
Adam akıllı bir renk yapsana.
Ya bu renkler bozuk. Ben ne yapayım? Kafamı küçülteyim. Hemen. Nereden? Buradan mı? Yok.
Hayır.
Şuradan mı?
Hayır hayır hayır.
Buradan mı?
Hep size.
Bu değil mi?
Hayır hayır. <laughs> O boy.
Bu.
Baba <laughs> şurada.
Ha, tamam. Buradan eksi.
Hayır hayır.
Niye böyle oldu?
<laughs>
Tamam bak oldu, gördün mü? <laughs> Güzel.
Bu kadar mı saçı?
Gözlerine bir bakalım.
Saçı bu kadar mı?
Ha?
Saçı bu mu? Adamın saçı bu mu baba?
Lan bu ne ya?
<laughs>
Ha? Böyle şaşkın baksın. <laughs> Ya bu bu nasıl bir göz ya? İki tane şey. Ha, şimdi o bu sırıtmayı değiştireceğim. Ya hiç. Ne lan? Ya bu dudakları kim yaptı ya böyle?
Ben yaptım. <laughs> Baba şunu yaptı.
Hı? Bu ne? Bu ne şimdi?
Baba zaten saçı yoktu adamın. Artık hiç yok. Çok iyi bir şey.
Bunu aha, üniversiteli. Evet. Tam bulduk işte bak, üniversiteli bir kız.
Baba bu nasıl bir kız?
Değiştirsin. Böyle güzel oldu bak.
Tamam bir tık ben buna inandım şu an kız olduğuna ya bir tık.
Evet, evet kız bu. Evet. Ne oluyordu? Siyah oluyordu değil mi o şapka? Kırmızı oluyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorum.
Baba sen mezun olmuş muydun?
Ya şimdi oralara karıştırma. Üniversiteyi bizim asıl amacımızdı ama işte hayat.
Baba üniversiteden mezun olamadın mı sen?
Ha, hayat üniversiteden mezun olmamıza izin vermedi.
Ah be baba. Güzel işlerle
Ah be Yasemin. Hayat bazen böyle yapabiliyor.
geçmiş konularını unutalım.
Üniversite, üniversitede kaldı.
Evet. Karakter babamın üniversite geçmişi olsun. Baba bir dakika ama bu senin karakter geçmişini anlatıyorsa neden kız? Sen geçmişte kız mıydın?
Ya ne alakası var ya?
<laughs>
Ben o ben yani o onu o, olan bir üniversiteli bir bayan o.
O zaman niye bir anda mezuniyet olayını anlatıyorsun?
Ya canlandırma yapıyoruz. Hayal gücünü kullan. Bu ceket ne?
Ceket işte. <laughs> Baba böyle mezuniyete gelinmez ama bu ne?
Bu ne lan? Evet bak uçuşuyor burada bak. Olmaz mı?
Ama birazcık hayalete benzedi. Bir hayal edince uçuyormuş gibi.
Ya uçmuyor, eteği öyle rüzgar var burada.
Baba bu nasıl bir etek?
Alttan alttan rüzgar esiyor. Ya hayal gücünü kullan ya.
Oldu. <laughs> <laughs> Baba doğru söyle, zamanında böyle mi gitti?
Ama böyle de gidilmez ki ya. Hoca der ki sen şeye mi geldin, düğüne mi geldin? Bence siyah olsun yani.
<laughs> Erkenden başlamış yaşlılık baba.
Harbiden niye lan burası beyaz böyle?
<laughs> Günaydın baba.
Ne?
İşte Türk Türk genç.
Heh. Şöyle bot giysin ya. Tamam.
Mezuniyette de botu giymeyen de o kadar elbise giymiş, altına da zaten saçından konuşmayacağım.
Bot giysin ya.
Terlik.
Elle terlik olur mu?
<laughs> Evet, belki birilerinin dövmeye gelmiş mezuniyete.
Yok işte. Ne?
Testere getirmen gerekiyor. Balta getiriyor herkesi öldürmek için.
Para veriyor, parayla alıyor şey diplomayı.
Evet baba, zamanında neler yaşadın sen?
<laughs>
<laughs> Bok da olabilir. Bok olabilir bu arada.
Ne? Bu Buk bu.
Evet bak.
Buk mu?
Hayır hayır, bok değil bok.
Bu ne lan?
Öğretmene çiçek getirmiş olsun. Çok.
Kafana vururum vallahi. Karakterin adını koyuyoruz. Bu üniversiteli kız da adını ne koyak? Yasemin olabilir.
Buradan bütün adaşlarıma selam.
Seda Hanım. Tamam.
Tamam sonunda.